Tel tel dağılan harika bir lezzet. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tel tel dağıldığını görüyor musunuz arkadaşlar? Gelin bu tarifi samimi mutfak farkıyla birlikte yapalım. Hamur için gerekli malzemeler şöyle. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı kadar instant maya, iki çorba kaşığı şeker, bir çimdik tuz tahminen dört bardağı yakın un gider böyle malzemeler için. İkinci aşamada arkadaşlar iç harcını yapacağız. İç harcı için bir bardak şeker, bir bardak tahin, 80 gram kadar tereyağı, çeyrek bardak pekmez, üzeri için dövülmüş Kırmış ceviz yumurtaya ihtiyacımız var. Ilık su instant maya için çok önemlidir. Şöyle katıyorum. 2 kaşık kadar kremi koyuyorum. Instant mayamı koyuyorum. Sütümü koyuyorum. Bunları güzelce bir karıştıralım. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağımı da ilave ediyorum. Elenmiş unumu katıyorum. Ortalama 4 su bardağı kadar un yiyecektir bu. Ancak siz yanınızda 4,5 su bardağı kadar bekletin. Ve bir spatülle yavaş yavaş hiç elimize vurmadan karıştırabiliriz. Tabi evinizde eğer hamur yapma makinesi varsa onunla çok daha güzel bir şekilde hamurunuzu yapabilirsiniz. Hamuru kopartmadan çalıştırırsanız hamurunuz çok iyi olur ve 1 saat iki katına çıkana kadar ben bu hamurumu şöyle toparlayacağım. Altına üstüne biraz un serpeceğim ve 1 saat boyunca bu kabın içerisinde üzerine kapatarak dinlendiriyoruz. A few moments later bir saat kadar beklettik, iki katına kadar çıkmış, çok güzel kabarmış. Şimdi böyle aldım, içeri doğru gazını tamamen alın ve şöyle elimle yuvarlaya yuvarlaya iki eşit parçaya bunu bölmeniz lazım. Ben şöyle elimle bölüyorum ama siz isterseniz bıçakla da bölebilirsiniz. Şu şekilde yuvarlıyorsunuz, parmaklarınızı şöyle yapın, 3 parmağınızı açıp şu şekilde. Tabi biz otellerde, restoranlarda yıllarca bunlarla uğraştığımız için elimiz alışkın. Bakın bu hale getiriyorsunuz. Üzerine birazcık şöyle. Un yapıp şöyle üzerine kapatarak şu şekilde koyduk. Şimdi bunların üzerine hafif bir nemli bez koyuyorum. Bunlar dinlenirken ben şuradaki malzemelerimle arkadaşlar iç harcını hazırlayacağım. Şöyle bir sos kaba aldım. Malzemelerimiz burada bakın şeker, tahin, tereyağı vardı. Tereyağını bunun içerisine hemen atıyorum. Hafiften erimesi lazım tereyağımız. Çok fazla eritmeye ihtiyacımız yok. Hafiften şöyle bir erimesi yeterli. Bu arada bakın hamurlarımız dinleniyor kapatıyorum. Yani sıcak, yüksek sıcaklıklara gelmeyecek. Altını kapatıyorum. Yağ kendi ısısıyla erirken tahinimi bunun içerisine şöyle karıştırıyorum. Hiçbir kanalda görmediğiniz mükemmel bir iç harcı hazırlayacağız. Şöyle tereyağın o kokusu tahine geçsin. Bunun biraz soğuması lazım. Hadi soğuduktan sonra böyle karıştıra karıştıra soğutun. Ve şimdi bunun içerisine bir bardak şekerimi ilave ediyorum. Çeyrek bardak kadar da şöyle mükemmel bir pekmez ilave ediyorum. Bunları... Şöyle iyice karıştırıyoruz. Biraz koyu kıvamlı olmasını istiyoruz. Çünkü hamurumuzun içine koyduğumuzda bu bütün lezzetler hamurun dışına taşmadan hafif koyu kıvamlı olması lazım. Çok sıvıysa şeker miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Tereyağı birazdan kendini çekeceği için yavaş yavaş bunu sertleştirecek. Gördüğünüz gibi mis gibi bir iç harcı oldu. Bu iç harcımız fazla soğumadan hemen 3. aşamaya yani işleme aşamasına geçiyorum. 3. aşamada hamurumu şöyle aldım. Elime biraz un alıyorum. Şöyle elimle yayıyorum mermerimin üzerine. Artık işleme aşamasına geçiyoruz. Hamurumu son kez yuvarlak hale getiriyorum. Ve şimdi hamur daha rahat çalışsın diye altına biraz daha un atıyorum. Hamurumuzu şöyle elimizle bastırarak önce biraz açın. Sonra bu hamurumuzu şöyle küçük bir merdane ya da büyük bir merdane alarak dikdörtgen olacak şekilde mümkün olduğunca hamurumuzu inceltiyoruz. Benim merdanem biraz minnacık merdane. Biraz daha büyüğünü bir kullanabilirseniz iyi olur. Bizde de var ama kim bilir nerede var. Şöyle biraz daha un serpiyorum Yapışmamasına özen gösterelim. Dörtgen olursa çok iyi olur. Yapacağımız işleme en uygun şekil dikdörtgen dökdük olacak çünkü. Bunun içerisine malzemeleri de koyacağız. Ben bunu güzel bir şekilde şöyle inceltiyorum. Hatta siz açarken hafif kabarcıklar görebilirsiniz. Bunlar çok normaldir. Bunlara çok takılmayın. Şöyle unlaya unlaya genişletmeye devam ediyorum. Biraz lastik gibi bir hamur olduğu için kendini biraz geriye doğru çekecektir. Ama hiç önemli değil. Çünkü bunu biraz açtıktan sonra içerisine artık harcımızı vererek 3. aşamaya geçeceğiz. Dikdörtgen hale getirdim. Şimdi iç harcımın yarısını bunun üzerine güzelce yayıyorum. Uç taraflarından şöyle içeri doğru güzelce bir rulo yaparak katlayacağım. Bu arada böyle parçalanmalar, dağılmalar olabilir. Bunlar hiç önemli değil. Zaten bunu daha sonra tekrar açacağımız için bunu yukarı doğru şimdi böyle bir rulo rulo haline getiriyorum. İki tane böyle rulo elde ettik. Şimdi bu rulolardan bir tanesini alıyorum. Biraz bunlar dinlendi. Ve bakın şu yaptığım işleme dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde inceltiyorum. İncelte incelte. Siz bunu ne kadar inceltirseniz o şekilde kalınlıkta ürününüz elde edilir. Buralarda böyle yırtılmalar, kopmalar olabilir. Kopsun. Hiç önemli değil. Bütün içine koyduğunuz harç dışarı doğru çıkmaya başlayacak. Yedire yedire. Bu Kalın çubuklarımızı daha ince çubuk haline getirmeye çalışıyoruz. Bunu da ilk defa yapacaklar için şöyle bir şey göstereyim. Parmaklarınızı böyle açın. Çok bastırmadan elinizin içerisinde şöyle bir oklava varmış gibi yaparken sağa sola doğru böyle parmaklarınızı açıyorsunuz. Şurada göstereyim. Bakın bastım. Yaparken sağa sola doğru böyle parmaklarımı açtım. Sonra buraya getirdim. Aynı işlemi burada da tekrarlıyorum. Bu şekilde komple inceltiyoruz. Çöreğiniz istenilen kalınlığa geldiğinde buradan kopartarak şu şekilde burayı çöreğin altına şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ve çöreğimizi son olarak şöyle biraz bastırarak yapıyoruz. Bu şekilde ben bütün çöreklerimi hazırlıyorum. Sonra üzerinin işlemlerine geçiyorum. tahinli çörekler samimi mutfak farkıyla hazır şunların görüntüsüne bir bakar mısınız sanat eseri gibi youtube samimi mutfak farkıyla sizlerde kanalımızda yeni yeni tarifleri görebilirsiniz lütfen abone olmayı ve bizlere mesaj atmayı unutmayın bu arada katıl butonumuz açıldı ve katıl butonuna özel röportajlar özel yemek tarifleri sizleri bekliyor yüzey içinde özel bir işlem yapacağız yumurtamızı böyle aldık yumurta sarısının içerisine koyu pekmezimizi bir damla suyla şöyle sulandırdık ve içerisine karıştırıyorum bakın bu şekilde böyle güzel bir kıpkırmızılık elde edelim ki üzerine sürdüğümüzde hakikaten o lezzeti bize versin. Şimdi bu güzel karışımı ürünlerin üzerine sürüyorum. Ceviz çok az da susam atarak fırına sürebilirsiniz. Ve üzerlerini güzelce yumurtalıyorum. Daha pişmeden kendini gösteriyor. Bakın dağılmaya başladı. Hazırlıklarımız bitti. Şimdi fırında buluşturuyoruz ve evimizde imparatorluğumuzu ilan ediyoruz. A few moments later. Benim fırınımda 25 dakika oldu. Alın size mükemmel bir aslında sıcak sıcak bu tip ürünlere hiç bakılmaz ama sadece size şuradan göstermek istiyorum dokusunu. Bakın dağılmaya o kadar müsait ki çatalı çaktığınız anda zaten dağılacak. Siz de bizim tarifimizdeki gibi yapın ve evinizde imparatorluğunuzu ilan edin. Ürünümüz biraz soğudu. Şimdi gelin isterseniz şöyle kenarından bir bakalım tel tel dağılıyor mu dağılmıyor mu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu dokuya, şu içerisindeki güzelliğe bakar mısınız? Bütün o tereyağı içerisine işlemiş mis gibi yaprak yaprak dağılıyor. Bir başka videomuzda samimi mutlakta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hadi eyvallah.